Merhaba dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Yeni bir kamu aydınlatma platformu haberiyle karşınızdayız. Evet, bugün halka arz sonuçları açıklanan E-Bebek 5 ve 6, maksimum 6 lot dağıttı arkadaşlar. Ve ne zaman Borsa İstanbul'da işlem göreceği de bugün kamu aydınlatma platformuna bildirildi. Evet arkadaşlar, Borsa İstanbul'da E-Bebek şirket payları 9. ayın 7'si 2023 tarihinden itibaren Yıldız Pazar'da 46,50 kuruştan işlem görmeye başlayacak. Maksimum emir değeri 1 milyon Türk lirası olarak belirlendi arkadaşlar. Evet. 9. ayın 7'si 2023 tarihinde E-Bebek Borsa İstanbul'da işlem görmeye başlayacak arkadaşlar. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Selamlar, saygılar arkadaşlar.